Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babul meshi alel huffeyn. Huffeyn iki mestler üzerine mesh etmek. Mest ayağa giydiğimiz o deriden yapılan şeylere deniyor. Mesih demek eli değdirmek demek. Sahhal meshu, mesh etmek, eli değdirmek sahihtir. Alel huffeyni, mestler üzerine meshetmek sahihtir. Fil hadisi, fil hadesil esgar, küçük abdestsizlik halinde. Kim için? Lirrical ve nisa, erkek ve kadınlar için caizdir. Velev kâna, bu iki mest olsa bile min şeyin bir şeyden, öyle şey ki sakînin sert, gayril cildi, deriden başka sert, sık dokunmuş böyle katı olan bir şeyden olmuş olsa da olur. Sevan kâne istese olsun lehuma o ikisi için nalun ökçe minel min cildin deriden evle olmasın. Altında sağlamlaştırmak için ökçesi tabanı olan da olur, olmayan da olur. Bunda aranan şey suyu içine hemen almayacak, kendisiyle icabında on iki bin adım kadar yürünebilecek, bıraktığın zaman ayakta durabilecek. Bugünkü çoraplarla mes olmaz. Çoraplar zaten suyu içine alır ve kendi başına duramaz. Eski çoraplar, Cevrebeyin tabiri var şerifte, o mumlanmış keçe ipten, kalın yünden yapılmış ve o kendisiyle de dışarıda yürünebilen, yani ayakkabı gibi, çizme gibi kullanılan şeylerdir onlar. İsim benzerliğinden insanları kandıran bazı hainler var. Dikkat edin, aldanmayın. Şurutu cevazihi, cevazının şartları. Müşteratu şarttır li cevazil meshi, mes yapılmasının cevazı için ne üzerine mes? Alel huffeyn, mesler üzerine mes yapması için sebatü şeraita yedi şart lazımdır. Evvel birincisi lübsuhuma, o meslerin giyilmesi lazım. Bade gaslir ricleyn, ayakların yıkandığından sonra ayak yıkanacak ki mesler giysin. Velev kable kemalil vudu'i, kemal vudu, ikmal vudu olabilir. Abdestin tamamlanmasından evvel olsa bile önce ayaklarını yıkarsın, giyersin mesleri mesela olur. Ama abdesti ısrarla yapmak neydi? Sünnetti. İzâ etemmehu, tabi abdesti tamamlayınca ne vakitte kable husuli nakıdıl, nakıdın bozucu bir şey hasıl olmadan evvel neyi? Lil vuzu abdesti. Abdesti bozan bir şey olmadan evvel abdest tamamlanacak. O zaman mesler de ayağa giyildiği için ne olur? Böylece mes etme, mesh etme hakkını kazanmış olur. Demek ki mesler giyildiği zaman tam abdest tamamlamış olacak.
Ve sen ikinci şart setruhuma, o iki mestin örtmesi neylil kâbeyn, yan topukları. Ayakta yanda çıkıntılar var. Kâb deniyor. Onların örtülmesi lazım. O kadar yukarıya çıkması lazım yani. Ve salis üçüncüsü imkânü mütabatil meşyi. Onlarla yürümenin, yürümeye mütabatil meşyi yani devamlı yürümeye. Fîmâ ikisiyle yürümeye dayanıklı olacak. Felâ yecüz caiz olmaz. Ala huffin, bir huf, bir meste ki neden olan min zücacin, cam, camdan, cam eşyadan yapılan bir mest giyse ayağa ondan yürünmez. Ev haşebin odun, o da ayağa girmez, esnek olmaz. Ev hadidin demir, bu da ayakta ne olmaz, onunla rahat, rahat yürünemez, yürünemez yani. Sağlamdır ama onunla yürünmez. Demek ki ayağa esnek bir şekilde yerleşen ama kendisiyle dayanıklı bir şekilde yürünebilen bir şey olacak. Ve rabu dördüncü şart huluvu küllin minhuma. Her iki mestin her birinin hali boş kalmasıdır. Neden? An harkın, yırtıktan. Ne miktar? Kadire selase esabiya. Üç parmak miktarı. Neden olan? Min esgari esabiya. Esabil kadem, ayağın en ufak parmağından üç parmak miktarı bir yırtık her bir mestte olmayacak. İkisinde değil. Hepsinde tek tek yani. Yani birinde iki parmak, diğerinde iki parmak olsa mani olmaz. Evet. Toplamı değil yani, ayrı ayrı. Necasetlerde ise toplamıdır. Vel hamisu beşincisi istimsakuhuma, meslerin durması aler ricli ayakta min gayri şeddin bağlanmaksızın. Bağcığı olmasa bile kendi başına durabiliyor. Fermuarlı olması zarar vermez yani. Fermuarını çekmeden de durabilir o. Yani şöyle düşünelim, onu ayağa giymeden dışarıda fermuarını çekerek şöyle koy bakalım. Duruyor mu durmuyor mu? Durabiliyorsa mesele yok. Ve sadece altıncısı men'uhuma, bu ikisinin men etmesi neyi vusulel mai, suyun ulaşmasını ilel cesedi bedene ayağa. Dolayısıyla bugün çoraplarda mes olmaz. Şimdi çorap mes çıkarmışlar bir tane. O içinde astar var. Suyu engelleyen bir şey var. O kendi başına durabiliyor ve dayanıklı. Onunla olur. Mesela bu yedincisi en tepka kalması neyden? Min mukaddemil kademi. Ayağın ön tarafından. Mesela giyecek olan kişinin ayağının ön kısmından mevcut olması lazım. Ne miktar? Kadru selası esabiya. Üç parmak miktarı. Neden olan? Min esgari esabil el parmaklarından en ufak olan üç parmak miktarı kadar bir bölgenin yani ayak ucundan mevcut olması lazım ki mest giyilebilsin oraya.
Velev kâne fakiden yitik, itici olsa yani kayb, yok olucu, yok olmuş olsa mukaddeme kademi, ayağın ön kısmını dümdüz kalmış olsa, ayak kesilmiş olsa la yemsehu ala huffihi, huffihi o halde mest giyip de onun üzerine mesedemez. Velev kâne akibul kadem mevcuden ayağın arkası topuğu var olsa bile ön kısımda asıl. Mest çünkü ön kısmı yapılıyor. Ön kısımdan üç parmak miktarı bir şey olması lazım. Evet. Müddetül meshi. Meshin müddeti ne kadardır? Yemsehul mukimu, mukim olan kişi mesheder. Yevmen ve leyleten. Bir gün bir gece mesheder. yirmi dört saat. Vel misafir misafir selasete eyyamin üç gün ve le, bi leyaliha geceleri beraber yetmiş iki saat mesheder. Ve ibtidâul müddeti, müddeti başlangıcı nereden itibarendir? Min vaktil hadesi, abdestsizlik anından itibaren, abdest bozulduğundan itibaren. Tabi neden sonra? Ba'de lübsil huffeyni, mesleri giydikten sonra abdest üzerine mesli giydi. Mes giydikten sonra ilk abdest bozulunca saat tutmaya başlıyorsun. Tegayyuru hali labisil huffi. Mesleri giyen kişinin halinin değişmesi. Mukim veya misafir durum yani. Ve in mesaha mukimun. Mukim olan kişi mesetse, mese başlasa, sümme safere mesta sefere çıksa hemen kable temami müddetihi. Mukim müddeti kaç dakikaydı, kaç saatti? yirmi dört saat. yirmi dört saat bitmeden evvel on iki saat sonra yola çıksa ne yapar? Etemme müddetel misafiri. Misafirin müddetini tamamlar. Yani yetmiş iki saate çıkarır onu. Ve ne kâmel misafiri, misafir yoldaydı, geldi, mukim oldu, yerleşti. Badema mesaha yemmen ve leyleten. Bir gün bir gece mes kullanmıştı da ikinci gün yoldan döndü, mukim oldu. Neza, mesti çıkarır. Niye? Çünkü mukim müddeti bitti artık. Ve illa eğer tamamlamamışsa, yirmi dört saat olmamış da on iki saat sonra geldi mukim olduysa yutimmu yevmen ve leyleten, gene bir günlük hakkını tamamlar. Farzul messi ve sünenuhu. Messin farz ve sünnet olan, olan miktarı. Ve farzul messi, messin farz olan kısmı kadru selase sabiya. Üç parmak miktarıdır. Yani ıslatacağımız yer üç parmak miktarıdır. Min esgari esabil yer. Elin en ufak parmağından üç parmak miktarı. Nereye yapılır bu? Ala zahiri mukaddemi külli riclin. Her bir ayağın, ayağa gelen mestin ön kısmına üç parmak sürtüyorsun. Üç parmak koyuyorsun, bırakıyorsun böyle. Yetiyor. Farzı bu. Ve sünenuhu sünneti meddül esabi, o parmakları ayağa koyduktan sonra çekmek. Ne halde çekmek? Müferrecen. Açık açık. Nerede itibaren çekiliyor? Min ru'usi esabil kadem. Ayağın parmaklarının ön kısmından böyle koy, ayağa koyuyorsun bunu. Böyle önden doğru çekiyorsun. Nereye doğru? İla, ile saki, bacağa doğru çekiyorsun.
Demek ki bacaktan dışarı doğru değil, uçlarından bacağa doğru çekiliyor. Sünnet olan bu. Nevakidul mes. Meshi bozan şeyler. Ve yankudu bozar. Evet. Meshal, e, meshal huffi huffi meslerin üzerine mes olan şeyi bozar. Ne erbaatu eşya, dört şey. Dört şey olunca mes de bozulur. Küllü şeyin hangi şey ki, her bir şey ki yankudul vudu'e, abdesti bozan her şey mes de bozar. Abdest bozulunca mes hükmü de bozuldu. Ne yapacak? Tekrar abdest alıp mes edecek. Ve nez'u huffin, mesleri ayağına çıkarması da mesi bozar. Ve le bi huruci ekseril kadem, velev şayet olsa bile neyle bi huruci ekseril kadem, ayağın ekserisinin çıkmasıyla nereye? İlâ sakil huffi, mestin boğazına, yani mesin boğazı bacağa girmiş olacak. Mesin boğazı eğer ayakların topuğuna gelmişse o zaman mes çıkmış demektir yani. Yani ayak topuğuna kadar mesin boğazı inmişse o zaman mest ayaktan çıkmış demektir. Bu da bozuldu. Ve isabetül masuyun, isabet etmesi, girmesi eksere ihtel kademeyn. İki ayaktan birinin ekserisine su girdi. Su bastı. Sel bastı. Fil huffi. Mestin içindeki olan ayaklardan birinin ekserisini ıslandı. İçine su girdi yani. Ales say sayfa böyledir. O zaman ıslansı demek ki yıkandı demektir. Dolayısıyla mes hükmü kalktı artık. Ve mudiyyül müddeti, bir de müddetin geçmesi de mesi bozar. İnlem yakaf, tabi korkmuyorsa zehabe riclihi, ayağının e, gitmesi, yani ayağının helak olması, ayağının hastalık olması minnel bere, soğuktan. Eğer mesti çıkarırsa, soğuk suyla abdest alsa ayaklarına bir sıkıntı olacak durumu yoksa müddet gelince, bitince mes biter. Ve ba'de selasetil ahireti, son üç kısımda birincisinde neydi? Abdesti bozan şey zaten o belli. Son üç tanesinde ise gasele riclihi fakat, çünkü abdest bozulmamış. İlk, ilk şeyde abdest bozulmuştu zaten. Abdest iade edilecek. Ama diğerlerinde abdest duruyor. Mesin müddeti bitti. Veya ayağına su girdi. Veya mes çıktı. Ne olur? Tekrar ayaklarını yıkar. Sadece ayaklarını yıkar. Mesleri giyer. Çünkü mes çıkmakla ayak yıkama işi olmamıştı. O zaman ayak yıkaması lazım ki abdestini sanki tamamlamış oluyor. Ondan sonra mesini tekrar giyer. Ma la yecuzul mesu aleyhi. Hangi şey üzerine mes caiz değildir? Bakalım. Ve la yecuz caiz olmaz el mesu mes nevze ala imametin. Sarık üzerine mes olmaz. Çünkü mes başa olacak. Ve kalen suvetin takke üzerine olmaz. Ve burkuin peçe, yani peçe ve ne bileyim işte başörtüsü üzerine olmaz. Kufa zeyni eldivenler üzerine mes olmaz. Altına su girmez. Ama bol suyu alıp da ince başörtüsünün üzerine bol suyla beraber bir el miktarı bol suyu Başörtüsünün üzerine tökerse, elle beraber bastırıp saçına inerse o ıslaklık, o zaman olur. Onunla uğraşacağına başörtüsünü kaldırırsın. Altı meselesi. Başörtüsünü kaldırırsa diyor, sonra yandaki erkekler onu görür diyor. Erkeğin yanında ne işi var? İş yerinde çalışıyor hoca. İş yerinde kadının ne işi var? Ya. Birbirine zincirle. Peki orada başörtüsünü açmasın da üstünde mesetsin diyorsun. Kolu nasıl yıkayacak? Elbisesini mesedecek kolunu. Ayağını nasıl yıkayacak? Ve kalın kafalı. Ya. Yırtık üzerine yırtık. O yüzden bu reformculara, ilahiyatçılara bakmayın. Dininiz, imanınız, namazınız elden gider. Medrese görmüş takva sahibi alimleri bulun. Allah dostlarına bağlı olan kişileri bulun. Ehl-i sünnete bağlı olan kişileri bulun. Onlardan fetva isteyin. Faslun fasıl fil cebireti ve nahviha. Sargı. Adamın eli kırılmış, kolu kırılmış. Oraya sargı sarılıyor. Her daim onu sökülmez. Onun hakkında bölüm. İze üf, üf tuside, üf tuside dediği kan aldırmak. Ev, yani kan aldırsa bir kişi. Ev curiha, yara olsa bedeninde. Ev küsire, kırılsa udvuhu uzvu, kolu kırıldı. Feşeddehu bi hırkatin, o yaralı yeri bir hırka, bez parçasıyla bağladı. Ev cebiretin veya sargıyla, alçıyla ne yaptılar? Kapattılar. Mekane oldu la yestati'u, güç yetiremez oldu. Gaslel uzvu, o uzvu yıkamaya güç yetiremiyor. Çünkü sargı var orada. Ve la yestati'u meshahu, meshetmeye de güç yetiremiyor. Yani çünkü ağza kapanmış oldu. Vecebel meshu ala, vecebel meshu, mes gerekir, vacip olur. Ala ekseri ma, ol şeyin üzerine, üzerindeki ekserisine ki şedde bihil uzve, şedde bihi onunla bağladı el uzve uzvu. Uzunu bağladığı sargının üzerine, ekserisinin üzerine elini ıslak elinden mesederse altını da yıkamış gibi oluyor. Ve kefel meshu, meshetmek kafi olur. Ala ma zahara. Ala ma o şey ki zahar zahar oldu, açık oldu. Neyden? Minel cesedi, bedenden. Bedenindeki açık yerleri de meshetmesi yeterlidir. Ne arasında görüldü onlar, zahir oldu. Beyne isabetil müftesadi. Kan aldırma için bağlanan sargı mesela diyelim kan almak bir buradan olmuş, bir burada olmuş. Buraya bir sargı sarılmış, buraya bir sargı sarılmış, ortası boş. Burayı yıkamaya gerek yok. Oraya da mesheder ıslak elle. Bunlar da mesheder, olur biter. Vel meshu, oradaki mes kel gasl yıkamak gibidir. Dolayısıyla fela yetevekkatu bi müddetin, müddetle vakitlenmez. Yıkamakta bir müddet var mı? Yok. Mesten şekildedir. Ve la yuştaratu, şart koşulmaz. Şeddül cebireti, sargının bağlanması ala tuhrun, taharet üzere. Yani sargı bağlamadan evvel abdest al denemez. Hatta bazıları diş yaptırmaya gidenlere abdest al diyorlar ya, bazı sivriler. Zaten dişi oraya doldurduğun zaman, kaplama yaptığın zaman kapanıp gidiyor. Orası üst oluyor artık. Şart değil ama abdest olsa iyi olur. O ayrı şey. Ama zaten adam ağzına tornayı sokuyor. Kanıyor dişin. Abdest mi kalıyor o zaman? Ha, cünüpken olmasın. Cünüp alan kişi abdest alsın. Erkekse zaten yıkanacak. Kadınsa, hayızlıysa abdest alsın.
Ve cüzü caizdir messu cebireti ihder ricleyn. İki ayaktan birine sargı sarılmış, alçık olmuş. Onun üzerine mes caizdir. Ma gaslil uhra, diğerini yıkamakla beraber. Ama bak mes ile yıkamak bir araya geliyor. Ama mes ile e, yani sargıya mes ile yıkamak bir araya geliyor ama mest giyerek birine, diğerine sargı sarsan, diğerine yıkasan olmaz. O mest orada olmaz. O çünkü iki mest olması lazım. Sargı mesi oluyor. Ve yaptulul messu mes, sargı yapılan mes batıl olmaz. Bisukutiha, sargının düşmesiyle. Kablel bür'i. Daha yara iyileşmeden sargı düşmüş. Sargı düştü diye meshi batıl olmadı. Sargı öyle takar, aynen devam eder. Bir daha meshetmesi gerekmez. Ve cüz caizdir tebdiluha, sargıyı değiştirmek bir gayriha, meshetmeden. Bak yani sargı kirlendi, değiştirdin. Abdestin vardı, orada meshetmiştin. Yeni bir sargı sardın. O yeni sargının üzerine bir daha meshetmen de gerekmez. Edersen edersin ama şart değil. Evet. Eftalu iadetühe bak. Tekrar onu meshetmesi eftaldir. Farz değil. Ve ramide, gözünde bir işte göz hastalığı var. Evet. Gözde bir akıntı var, sızıntı var neyse. Ve ömre emrolundu en la yasile, yıkamamasıyla aynı yıkamamasıyla neyi aynehu. En la yasile yıkamasın neyi aynehu gözünü. Gözünü yıkamasın diye bir Müslüman doktor ona fetva verdi. Yani görüş verdi. Eviyat inkeseri kırıldı, zufru tırnağı kırıldı. Ve cale koydu ali üzerine devan ilaç koydu. Ev ilken sakız, kara sakız diyoruz onu koydu oraya. Ev cildete miraretin acı su deri, derisi. Demek ki böyle öt kesesi gibi bir şeyler konu, deri konuyor. Ve darrehu ona zarar verdi. Ne nez'uhu. Bunu çıkartmak, yani oradaki sargıyı çözmek, ilacı kaldırmak alttaki yaraya zarar veriyorsa caze caizdir onun için el meshu, o koymuş olduğu şeyin üzerinde meshetmesi caizdir. Ve darrahul mesu, darrahu zarar verse ona el mesu meshetme de onu meshetmek de zarar verse peki ıslaklık ne yapar, onu bozar. Tereki onu da terk eder. Ne kadar kolaylık bak. Yeter ki sen namazını kıl. Ve la yuftekaru ihtiyaç duymaz ile niyeti niyete. Niyete ihtiyaç duyulmaz. Fi mesil huffi. Meslerin üzerine mes yaparken niyet ediyor musun? Yok. Abdestin niyet var. Vel cebireti sargı üzerine meslerken niyet yok. Ve re'si kafa üzerine niye evet vel messi mesler üzerine ve re'si baş üzerine yaptığımız meslerde ne yok? Niyet, ayrı bir niyet yok evet. Dolayısıyla meslerde ayrı bir niyet yok. Böylece mes bahsini tamamlamış olduk. Mesler üzerine mes, sargı üzerine mes. Mesela insanın bedeni arızalı olsa, hastalı olsa, elleri kolları yanmış olsa o yaranın üzerine mes edecek. Meshetmesi de zarar veriyorsa meshetmeyecek. Dolayısıyla bu şekilde kolay olduğu halde insan namazını kılmıyorsa artık çok yazık, çok kayıp, çok ayıp ve çok kayıp.